Merhaba arkadaşlar, ElitGameingTR'dan herkese merhabalar. Ben Emirhan. Muratcan'la mağara maceralarının 3. partını çekiyoruz. Herkese iyi seyirler. Merhaba de Muratcan.
Merhaba arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Muratcan Bakeltier'in sahibi, benim de en yakın kankalarımdan biri.
Kanka altını istiyor musun?
Evet, ben alırım.
Bak şurada altın var.
Gördüm.
Da nasıl gideceğim?
Nasıl mı gideceğim?
Anneanneni! Skeleton!
Altın nerede? Ha, burada.
Ya! Kanka. Amına soktum. Laga bak.
Gel amına kodum seni.
Kimin, benim mi?
Hayır be. Skeletona dedim.
Lan şu skeleton öldü.
Elmas var 2 tane. Elmas burada aldım ben.
Nerede?
2 tane değil. 4 tane. 5 tane. 6 tane. Kanka. Ve 8 tane elmasımız var.
Neyse. 4-4 paylaşacağız.
Aynen. İnşallah 2 tane daha buluruz da iyi olur.
Abi çok bug var ya.
Sen zaten girip çıkıyorsun ikide bir. Oradan belli oluyor yani.
Kanki benim eşyaları alsana.
Nerede eşyaların?
O öldüğüm yerde, şerefsiz skeletonun öldürdüğü yerde.
Kaybettim ki ben orayı. Ben orayı kaybettim. Örümcek spawnları var burada herhalde. 5-6 tane örümcek bana dalıyor. Ben de onlara dalıyorum. Evet, örümcek spawnları kardeşim.
Bana Bana biraz eşya verirsin değil mi?
Veririm veririm. Kanka. Oley! Vince Emirhan. 7 tane örümceğe karşı birinci oldum. Hiç canım gitmeden. Bak tamam, şurada örümcek spawnları var herhalde.
Bana biraz kılıç verir misin?
Ben oraya doğru yol alayım.
Allah kahretsin. Ben öldüm.
Geliyorum yani.
Ben öldüm ya, ironlar da gitti.
Ha ha ha. Neyse. Dolu ayranımız var lan zaten.
Ya kanka biraz bana eşya versene.
Veririm de dur bir kanka.
Ben sessize alıyorum. Biri arıyor beni.
Kanka ben çıkıyorum. Mağaradan artık. Gına geldi yani. Evet arkadaşlar, mağaradan çıkıyoruz. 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 Hadi dostum biraz daha hızlıyız be. Evet arkadaşlar, mağaradan çıktık. Mağaradan çıktık arkadaşlar. 8 elmas, bir sürü demirle çıktık arkadaşlar. Aslında demir çok çıkmadı ama ve lakin.
Kanka yemek.
Ağzına sıçayım. Ay boynumda böcek vardı. Ey boynumda böcek vardı. Ey. Kanka nasıl duruyor?
Bana eş.
Kanka bak.
Bak girişi böyle yapsana kanka.
Bak.
Merhaba arkadaşlar, ben Murat. Yok, ben Emirhan. ElitGameingTR'dan herkese merhabalar.
<laughs>
Bugün bir şey.
O ne lan, böyle mi? Woo! Merhaba arkadaşlar, ElitGameingTR'dan herkese merhabalar. Ben Emirhan.
Evet öyle başla. Kanka bana ne olur biraz bir şey ver lan.
Tamam vereceğim. Daha evimiz yok, dur. <laughs>
Fakiriz oğlum. Aslında senin şu meşhur evlerinden şuraya yapsak mı bak?
Al şunları.
8 elmas.
Yeterli mi?
Müzik diskini nereden buldun lan? Kanka 4 iron versene.
Abi bende de 9 tane var zaten.
Biraz yüzük.
Yarısını verdim sana. 8 tane falan verdim sana değil mi?
Ney?
Iron.
Hayır, elması diyorum.
Ha elmas 4 tane, evet al.
Al attım.
Nerede? Nerede?
Gel.
Kayboldum ama seni buldum.
Al.
Evi nereye yapacağız? Diamond!
Mağara girişi buldum.
Ya abi ev yapalım, öleceğiz, gebereceğiz.
Tamam, evin içine sandığa koyalım eşyalarımızı. Bir kılıç bir de şeyle çıkalım. Gel bir tane eve gel. Şu kale gibi olan ev var ya, oraya gel.
Geldim kanka. Bence biz burada yaşayalım. En üst katta mı yaşayalım?
Ben buradayım Allah.
Tamam, ben üstteyim.
Eşyalarımı alma. Chest yapacağım.
Ya da ben en alttayım kanki. Ama kapıyı açık bırak, tamam mı?
En son sen güldün abi, sen kapat. Sandık istiyor musun? Vereyim mi?
Gerek yok.
İki tane sandık var, neyse.
Yaparım. Ya da ver.
Abi yanına hiçbir şey alma. Hiçbir şey.
Kılıç ver.
Kılıç ve diamondları da bırak. Bir tane biraz kırık taş al. Ben demir kazma, demir kılıç aldım. Şimdi demirlerimi de ısıtayım abi.
Kanka kömürün var mı?
Vardır bak, bilmiyorum. Yarısını verdim sana kömürlerin.
Yok, vermedim.
Abi senin kömürün hiç mi yok?
Benim hiç kömürüm yok.
İki tane yeter mi?
9 tane iron ısıtacağım.
Al. Attım, al.
Sağ ol.
Abi 9 tane iron zaten iki kömürü ısıtırsın. Bak ne yap biliyor musun? İki tane demir kazma yap, iki tane demir kılıç yap. Yanına biraz taş ve meşale al, tamam abi.
Taşın var mı kanki? Ben öldüm ya.
Taşım yok abi. Al sana meşale vereyim ama. Tamam mı?
9 tane tamam. Lan gelmiyor. Heh, geldi. Kanka bir peaceful'a diyecektim.
Kanka ne yap biliyor musun? Bak.
İki tane
Ya şu çatı katını sömürelim mi?
ne var ki?
Ya şuradaki taşları kazayım ben.
Hayır hayır kalsın, hayır hayır kalsın. Taşları ne yapacaksın abi? Taşla ne yapacaksın?
Şey abi, o benim, o benim. Benim o, ben al. Şey abi, taşta ocak yapacağım.
Oha, neler var sende?
Sen verdin abi.
Sabah olsun videoyu bitireyim. Ya da şimdi bitireyim. Şimdi mi bitireyim, sabah mı?
Sabah. Ya abi hiç şurada ısıtsam olmaz mı?
Ama hayır hayır. Evet arkadaşlar, ElitGameingTR'ın Part 3 Muratcan'la mağara maceralarının videonun sonuna geldik. 4. partta görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.